Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pixel Gun üç D'nin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şu bedava chest'imizi açalım, ondan sonra videomuzu izleyelim, tekrardan açalım da şu gelseydi şaşardım he. Arkadaşlar video izleyeceğim, hemen kesiyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm, hemen şöyle üç saat beklemeyelim. Şöyle göstereceğim. Arkadaşlar ben video dışında bazı itemler aldım. Kar şey arkadaşlar itemler bayağı güzeldi. Ben de memnunum itemlerden. Eğer oyun oyunu, oyunu oynuyorsanız siz de o itemlerden alın bence. Bir tanesi sandıktan çıktı, bir tanesini de kendim yüz doksana satın aldım. Of ya, bir tane mi? Hemen şunu da kullanalım. Onlara para çıktı kaç? beş coins. Arkadaşlar hemen şöyle çıkalım. Yok zaten daha dakika var. Arkadaşlar hemen şöyle bir savaşa gidelim. Şöyle, şöyle Sniper Fortress'a girelim. Arkadaşlar Sniper Fortress'ı çok seviyorum. Eğer siz de seviyorsanız benimle birlikte oynama şansınız var. Eğer oyundaysanız ve oyunu oynamayı seviyorsanız Anil bir iki üçe Anil bir iki üç adındaki birisine arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Çünkü o benimdir arkadaşlar. Sizinle oynama imkanım var. Oyuna başladık. Dur. Tamam. Ben şöyle gidiyorum. Arkadaşlar sniper'ım da güzel bir sniper. doksan T L'lik. O bedava ucuz sniper'lardan değil. Benim sniper ne abi? Abi adam beni bıçakla öldürmüş. What the fuck? Arkadaşlar adam hack farkındaysanız. Ya arkamdan öldürdü, ben görmedim. Ya da adam gerçekten de hack. Ben bittim. Hack mi? Bakıyoruz. Yok, hack değil. Yok, arkamda adam adam yok ki. Hmm, şu arkadaşlar. Şurada. Arkadaşlar ben niye Sniper Force'a girdim? O yeni aldığım silahları gösterecektim arkadaşlar. Benim benim biraz daha iyi olduğum silah bir yere geçelim arkadaşlar hemen.
Hemen şöyle geçelim. kırk beş kupa her neyse. Şöyle arkadaşlar. O yer nerede ya? Heh. Evet arkadaşlar. Hoş ders diyoruz. Evet. Nükleer siteymiş. Nükleer site güzel ya. Nükleer bomba patlıyor, canınız gitmiyor ama arkadaşlar. Bu nasıl bir akılsa. Şu kırk beş kırk altı met- metreden nükleer bomba patlıyor oyunda ve hiç kimsenin canı gitmiyor. Sadece kırmızılıklar oluyor. Abi yeni aldığı arkadaşlar yeni aldığım silahların bir tanesi bu. Elektrik atıyor. Bir tanesi şu kutudan çıktı. Şöyle bir şey ben de ne işe yaradığını bilmiyorum. İlk, ikisini de dün, dün videodan sonra aldım arkadaşlar. Şöyle gebertelim. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde öldürüyor. Bunu bana arkadaşım tavsiye etmişti. Tavsiyesi güzelmiş şaka maka. Ben de beğendim silahı. Burada da zaten kutuda çıktı. Bedava bu da. Sevdim bunu da arkadaşlar. Birkaç adam öldürdüm. Sekmesi de güzel oluyor. Bakın gördüğünüz gibi bir adam vurdum bile. De şöyle havaya attırabiliyorsunuz herhalde, yok. Ama bakın şöyle yaptı. Niye olmadı? Normalde yaptırıyordu. <laughs> Gördüğünüz gibi. Çok ya olmuyor arkadaşlar. Normalde bir şey yaptırıyordu ama. Bunu da hemen bir adam öldürelim. Ha köpek. Köpek. Ağzına vururum köpek. Köpek. Ağzına. Ağzına. Vururum köpek. Ama o kadar özel güç kullandım. Nasıl ölmez? Allah! Elektrik! Elektroşok veriyorum lan. <laughs> Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu tarafta değil mi? Ben bu taraftayım. One, two, three, six falan diyor. O zaman can gidiyormuş. Normalde gitmiyor diye biliyorum ben ama. Bilmiyorum. Abi niye berabere biter ki?
Ha, niye berabere bitiyor ki? Bir tane map sallayalım arkadaşlar hemen. <laughs> Ah, bu map'i hiç oynamadım ha. Güzel map miymiş? Hep birlikte göreceğiz. Belki severim, belki sevmem. Belki çok severim, belki çok sevmem. Açılır mısın artık? Bu ne? Bu ne? Abi iğrenç bir şeymiş lan bu. Hı. Bir bakmadan iğrenç demeyeyim. Heee, tamam abi güzelmiş lan, güzelmiş. Bak. Köprüler möprüler var. Havaları möprüler. Şu anda havadayız biz. Allahu Ekber. Oo. Allahu Ekber. Neredesin lan sen? Allahu Ekber. Hangi bank sıkıyor bana? Abi adamda yüz beş T L bir şey var. Onu alsam mı ki? Bilmiyorum arkadaşlar. Bence almayayım ya. Ne alsam bence bilmiyorum arkadaşlar. Şu, ama şu bıçağı değiştireceğim. Bunu değiştirmek istiyorum. Bıçağı değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Artık o bıçağı kullan kullan sıkıldım. Arkadaşlar zaten bıçak bıçak değil ki. Arkadaşlar arkadan ses gelmiyor bu defa. Bayağı güzel. Bıçak bıçak değil ki. Mermisi yok Allah'tan. Mermisi de olsaydı ben bunu hiç almazdım abi. Normal bıçakla idare ederdim. Niye böyle bir salaklık yaptım? Ay yüzde elli gitti. Allah'ım yarabbim ya. Buraya bir tane seken mermisi göndermeliyim bence. Seken mermisi. Arkadaşlar ben buna Seku, Sekua, Sekua adını koydum. Kendi kafamdan. Sakua, Sakua. Sakua, Sekua. Sekua, Sekua ile istemeden öldürdüm de. Hacım sen o ağacın üstünde ne geziniyorsun? Bak senin sonun geldi. Geldi. Ona headshot çekerim. O beni niye gelip öldürüyor arkadaşlar? Evet. On. Oğlan yanlışlıkla tıkladım ha. Ah. Arkadaşlar ya eksi kupa verdi.
Of. Yine bir yine bir map sallıyorum arkadaşlar. Kısa kısa maplerde oynayacağım. Aa, bu map güzel. Ben severim arkadaşlar ben bu map'i. O yeni aldığım silahları bu map'te hiç denememiştim arkadaşlar. Bu map'te de denerim. Olduk. Arkadaşlar o silahları burada deneyelim ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Oha. Lan ben sıkacaktım ona. Hayır. Ben sıktım ki, ben sıktım ki. Evde, evde sıkamam ki. Hadi. Duvarı yıkıldı adamın. Geber. Geber. Gel abi. Oralar diyor ki her neyse arkadaşlar. Ben şu yeni aldığım silahları. Seku. Seku hadi Seku. Seki. Seki miydi? Seku muydu? Hep unutuyorum. Abi yerlerde mayın var gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Mayına dur. Mayına elektrik çarptıracağım. Ben mayınları patlatmayı çok seviyorum. Ama arada sırada kendim de patlayabilirim. Geberler. Ve insanların evcil hayvanlarını öldürmeyi de seviyorum. Allah abi nerede mayın var lan? Hani arkadaşlar ben yere sıka sıka gideceğim de. Abi mayın hiç gözükmüyor ki. Buralarda mayın var. Patlıyor musun acaba sen? Yok patlamıyor. Abi neydi? Niye buraya gelince canımız gidiyor abi? Abi daha bir ses yoktu arkadaşlar. Niye oraya gidince canımız gidiyor ki? Hiç anlamadım. Arkadaşlar hiç yukarıya bile çıkmadan onu kazandım arkadaşlar. Bir tur daha atalım dedi. Sevdim. Çünkü arkadaşlar hiç şey yapmadım ki baksanıza. Sıfır kişi öldürmüşüm. Daha biraz yukarı çıkalım. Biraz aksiyon yapalım arkadaşlar. Patla. Allah patlamadı. Aksiyonun babası var burada kanki.
Aa, bakın burada da maymun var. Bakın bakın bakın. Hani? Nerede? Hayır. Aa! Çok bana değişik arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum yazmadıysanız yorum yazmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere.